Bak <coughs> işin çok vahim tarafı hani ciddiye aldığından değil. VTR 36'yı hazırlasınlar arkadaşlar. CHP'nin içerisinde bir de acayip bir yani CHP medyası üzerinden başka bir hikaye yazılıyor. Öyle böyle değil. Kavgada söylenmez. Versene.
Dürüst, ahlaklı, namuslu, düzgün insanlar geçici de olsa bir parti yönetimine gelsin diyorum kardeşim. Seçin Türkiye'den. Bu arkadaşlar bizim parti. 2 yıl onlar yönetsin. Sen de onlarla birlikte çalış. Oradan da al, oradan da al ama bir namuslu adamları sokun lan aranıza artık. Yetti ya. Dürüst, ahlaklı, namuslu, düzgün insanlar geçici de olsa bir parti yönetimine gelsin diyorum kardeşim. Seçin Türkiye'den. Bu arkadaşlar bizim parti. 2 yıl onlar yönetsin. Sen de onlarla birlikte çalış. Oradan da al, oradan da al ama bir namuslu adamları sokun lan aranıza artık.
Turgay ne diyor?
Ne diyor? Bak bu şimdi
Yani bu acayip bir şey.
Ya ağır bir laf söylüyor da.
Yani bunu var ya sen söylesen ben
ya ben söyler
Evet.
söylesem falan söyleyemeyiz.
miyim? Biz söyler miyiz öyle bir şey?
Biz söylemeyiz ya. Söyleyemeyiz yani bunu.
Öyle bir şey söylenir mi yani?
Adam ne diyor öyle ya?
Hani şu benim burada bir eleştirim var yalnız.
Kime?
Can Ataklı'ya. Tamam, serzeniş şu kendilerini bağlar bak. Yani mefhumun muhalifinden değil mi? Namuslu adam bulun diyorsa mefhumun muhalifini ben zikretmem öyle bir şey.
Tabii ya. De zikretme yani, evet.
Bize yakışmaz öyle bir şey. O başka bir şey. Ama bir zihniyeti sakat. 2 yıllığına bari diyor. Niye 2 yıl, sadece 2 yıl yani Mahmut Övür?
Ya acayip bir şey ya. Ya bu acayip bir şey Turgay.
Ha niye 2 yıl yani?
Bunu mesela bir tane kaset çalara koyup CHP'nin parkına bir otoparkta koyup sürekli dinleteceksin mesela. Sonra her 10 saniyede Can Ataklı, Can Ataklı diye.
Yani kaset çalar ne Hasan Öztürk? <laughs> Kaset çalar mı kaldı Hasan Öztürk?
Ama adamlar hali bu değil mi ya? Hayır.
iPhone'a kaydet öyle yap gönder yani.
Ya bak hayır ya anlamadınız ya.
WhatsApp'la gönder.
Adamların hali bu ya.
Ama yani şunu da kabul edelim.
Arkaik, demode, demode.
Şimdi Turgay, yani şimdi Can Ataklı da artık ciddiyeti
Ha, yani
Tamam canım, o yüzden değil.
kalmayan birisi.
Ben hani şu ne hale geldi diye.
Evet.
Şimdi
Şimdi burada tabii çok daha vahim bir şey var. Bu şu andaki CHP yönetime destek veren akademisyenlerin kafayı yeme durumları var.
yemişler.
Sapıtmışlar yani. Hakikaten kusura bakmasınlar, sapkın bir noktadalar.
Evet.
Yani bu kadar düzeysiz bir akademisyen olamaz ya. Yani ağır ağır laflar, hakaretler. Yani siyaseten eleştirebilirsin, doğrudur. Kemal Bey'i de eleştirebilirsin. Kemal Bey'e destek verenleri de eleştirebilirsin. Ama bu seviyesizliği hakikaten yapmamak lazım. Yani
ne ben duymadım ya. Neyi kaçırdım?
ya mesela Emrah Günsunar diye bir akademisyen var. Yüzsüzlükle tükürün sokakta Kemal Bey'i görseniz yüzüne tükürün diye laflar etti yani.
Ya iş midir bu yani?
Şimdi bu hakikaten ne siyasi eleştiridir, ne bir şeydir. Hani Akademiden ne beklenir?
Ama bak
Fikir açıcı bir şey beklersin değil mi?
Tabii herhalde, herhalde.
Ön açıcı bir şey beklersin.
Mahmut Övür, bu aslında bir operasyon. Yani biri düğmeye basıyor. Öylesine bu tarz laflar, sert söylemler Kılıçdaroğlu'nu korkutmak için. Tamam mı? Yani sen kurultay iptal olsa o koltuğa da gelsen o koltukta seni oturtmazlar.
Meşruiyetini kaybettin.
Korkutmak temelli oluyor bunlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.